Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni güncellememiz geldi. Brawl Stars'ın yeni güncellemesi geldi ama Brawl Pass sezonu biliyorsunuz ki 12 gün daha süremiz var. Brawl Pass sezonu yeni kromatik savaşçımız Lola o zaman gelecek arkadaşlar. Yalnız bugün beni en azından yani birçok arkadaşımız yorumlarda gördüğüm kadarıyla birçok arkadaşımızı mutlu eden başka bir durum oldu. Brawl Stars Türkiye hesabı tarafından paylaşılan Türkçe dublaj animasyon bizi çok çok mutlu etti. Yani güncellemenin mutluluğunu yaşarken bir de bu Türkçe dublajlı mutluluk bizi çok çok mutlu etti. Bu yüzden Brawl Stars Türkiye hesabı tarafından paylaşılan bu animasyonda, Türkçe dublaj olarak paylaşılan bu animasyonda kimin emeği varsa gerçekten hepsine sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben izleyince mutlu oldum. Hatta 10 kere bile izledik arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu animasyonu inceleyeceğiz. Detaylarına bakacağız. Şimdi normal şartlarda Twitter hesabı üzerindeyim ama yani görüntü kalitesi arkadaşlar biraz kötü. Ama neden kötü? Bu ne Brawl Stars Türkiye hesabıyla alakalı ne de YouTube'la alakalı. Yani benimle alakalı bir durum. Bu nedense bilmiyorum ama Twitter'la alakalı bir durum. Yani normal şartlarda daha kaliteli görüntüyü Twitter üzerinden alamıyoruz arkadaşlar ama ben Türkçe dublajla izletmek istediğim için size mecbur buradan yapacağız. Yani buradan izleyeceğiz ama dediğim gibi hem Brawl Stars Türkiye hem de benimle hiçbir alakası yok bu görüntü kalitesinin. Nedense Twitter üzerindeki görseller yani animasyonlar hep böyle oluyor. Şimdi animasyondaki detaylara sizlerle birlikte bir bakalım görebildiğimiz kadarıyla.
Merhaba Bravo miniklerim. Dehşet yoluna hoş geldiniz. Eğlenceye hazır olun.
Burada bir gözlük var, bir defter var arkadaşlar. Tabii ki buradan net bir şekilde göremiyorum ama hafızamda kalanlara göre bazı birkaç durumlar var, onlara bakacağız.
Sakın
Şimdi burada Mortis'in elinde bir tane bir şey var ama dediğim gibi görüntü kalitesi niye böyle Twitter üzerinden çok emin değilim ama yani görebildiğimiz kadarıyla gördüğünüz gibi şurada Mortis'in elinde bir şey sallıyor arkadaşlar. Ve bu salladığı şeye birazdan dikkat etmenizi istiyorum. Yani Mortis salladıktan sonra elinden çıkıp gittiği zaman bu duruma dikkat etmenizi istiyorum.
utanmayın, sıranın başına kaynayın. <laughs>
Kestik. Harika oldu.
İşte Buzz'ın sesi de Stu'ya seslenirken inanılmaz karizma bir ses olmuş.
Stu resmen tüylerimiz ürperdi.
Görüntü kalitesi biraz netleşti gibi sanki burada. İşte burada abi Jessie'yi de arka tarafta ilk defa şapkasız görüyoruz. Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama Jessie'yi de ilk defa böyle görüyoruz. Dynamike eline bal kabağı geldikten sonra bunu da bomba zannedip fırlatıyor arkadaşlar. Arka tarafta Sprout var, burada mega kutu var ki güncellememiz yeni ücretsiz mega kutuyla geldi. Yani Brawl Stars herkese ücretsiz mega kutu verdi arkadaşlar. Ve burada elindeki bal kabağı bomba zannedip atıyor arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi.
Spike'ı görüyoruz. Spike da şaşırıyor. Spike'ın sesini yine duyamıyoruz ama sanki böyle bir değişik değişik bir homurdanma seslerini duyuyoruz.
Stu
Şimdi burada en ilginç konu tabii ki bizim için önemli olan konu arka taraftaki Leon'u görüyoruz arkadaşlar.
13'ten fazla filmin
Yani Leon arkada yine şekerlemeleri yiyor arkadaşlar arkada. Fakat Leon'un böyle bir kostümü yok. Şimdi herkes de tabii ki canlı yayında da izledik ya bunu. Herkes dediler ki acaba Leon'a ilerleyen zamanlarda yeni bir kostüm mü? Ben kendi fikrimi belirtmemi isterseniz, yani benim kendi düşüncemi isterseniz. Şimdi zaten Brawlywood, yani bir film seti, bir film stüdyoları şeklinde düşünürsek, yani burada karakterlerimizi farklı farklı kostümlerde görmemiz çok normal arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman buraya da, burada da Leon belki bir film setine hazırlanıyor. Belki farklı bir çekime hazırlanıyor arkadaşlar. O yüzden bence çok çok üstünde durmamamız gerekir mi? Şimdi bunu da emin değilim. Yani Brawl Stars gibi gizemli bir oyunu düşündüğümüz zaman her an her şeyin olabileceğini biliyoruz tabii ki. Ama bilmiyorum artık bu konudaki yorumlarınız nelerdir? Leon'un bu kostümü hakkındaki düşünceleriniz neler? Onları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabii ki aşağıda şurada bir tane kırmızı buton var arkadaşlar. Ona tıklayıp abone olmak ücretsiz. Lütfen bir saniyenizi almaz. Yani oraya bir basarsanız, abone olursanız inanılmaz bir destek olursunuz. Tabii onun yanındaki bir like butonuna da basmanız ayrı. Tadından yenmez. Mükemmel bir şey olur.
başrolünde oynadı ama
Evet, şimdi gelelim buraya. Yani şimdi buraya baktığımız zaman artık Mortis elindeki o şey nedir artık bilmiyorum ama sallıyor sallıyor ve elinden çıktığı zaman bir ses geliyor. Biraz bekliyoruz ve bir ses geliyor. O sese dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar.
hiç şımarmadı. <laughs>
Duydunuz, arkada onu fırlattı. Bir cam kırıldı ve arkasından bir kedi çığlığı sesi geldi. Yani artık bu kedi durumları bizi gizemden mahvetti arkadaşlar. Artık o kedi buraya gelsin yani lütfen. Çünkü her yerde bir kedi sesi, yani normal şartlarda kedi sesi duymamız belki normal ama artık ya bizim bir beklentilerimiz olduğu için o kedi sesini duyunca da biraz da heyecanlanıyoruz yani. Şimdi animasyonumuza devam edelim.
Yeni yıldızımız parlak mı parlak, sanki sudan yeni çıkmış.
Yani burada herkes Piper'a saldıracağını düşündü. Fakat Piper'ın boynundaki kolyeyi aldı. Bataklık cin kendisine taktı arkadaşlar. Kolyeyi aldı ve kaçtı.
Şimdiki yıldızımız balık değil ama çok fena kokuyor.
Yani bataklık cin balık değil ama çok fena kokuyor diye Mortis de oraya vurgu yaptı.
Şimdi yeni karakterimiz diyorum, pardon, yeni kostümümüz Count Pengula. Şimdi burada Shelly ve Count Pengula, Mr. P bir film sahnesindeler ve normal şartlarda sanırım Shelly Mr. P'yi burada öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama burada Shelly dikkat ederseniz hata yapıyor. Sahne çok çok fazla kere tekrarlanıyor ve Mr. P artık orada bitiyor arkadaşlar. Bitkin hale düşüyor aldığı darbelerden. Fakat burada Mr. P'ye darbe yapanlardan bir bölüme dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şimdi iyi izleyin. Shelly vurdu ve boğazına vurduğu için öksürüyor.
Kestik, baştan
Çok da sevimli bir sahne olmuş ve şu andan sonra dikkat etmenizi istiyorum.
alıyoruz.
Burada yüzüne bir su döküyor. Burada Bibi kafasına vuruyor ve işte arka tarafta dikkat etmeniz gereken konuya geldik. Bakın burada bir şey Count Pengula'ya böyle saldırıyor ama robot tarzı bir şey arkadaşlar ve kulakları var. Yine bir kediye benziyor. Yani bakın. Yani vuruyor, <laughs> sağlı sollu vuruyor. Ayakları ve ellerinde böyle pervaneler var. Ama kediye benzediğini, robot tarzında bir kediye benzediğini görüyoruz arkadaşlar burada. Burada yardımcısı artık öpüyor. Yani çok darbe aldı diye Mr. P'nin yardımcısı geliyor ve öpüyor ama artık Mr. P bitkin düştüğü için yere düşüyor. Ve burada da bazı yorumlar var arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın işte burada da bazı yorumlar vardı. Onu gördüm. Elektrik veriyor. İşte baktığınız zaman bir elektrik gelince Mr. P'nin içerisindeki kemikler görünüyor. Şimdi zamanında şöyle bir düşünce vardı ya, Mr. P'nin içinde başka birisi var gibi. Buraya baktığımız zaman evet kemikler var ama şimdi normal şartlarda Mr. P'nin kemikleri mi, başka birinin kemikleri mi, Brawl Stars İngilizce hesabında da görebilirsiniz. YouTube kanalında da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz yorumların hepsi atılmış. İşte Mr. P'nin içerisindeki gerçek kimlik ortaya çıktı diye yorumları görebiliyoruz.
Süper oldu millet, olay budur.
O vampir filminde tek kazığı Mr. P seyirciye attı. P'nin anlamı
Bak burada Mr. P'ye bir şey söylüyor arkadaşlar. Mortis'in söylediği şey şu. Mr. P ne demek? P'nin anlamı ne? Pislik mi diyor. Bakın şimdi.
seyirciye attı. P'nin anlamı ne sahiden? Pislik.
P'nin anlamı ne sahiden? Pislik. İşte burayı anlamak için eskiden beri bizi izleyenler ve WKBRL ile alakalı olan arkadaşlarımız burada Mortis'in ne demek istediğini muhtemelen anlamışlardır. Gale'ın son konuşmasında da yine bir penguenlere vurgu yapılmıştı biliyorsunuz ki. P'nin anlamı ne? Pislik. Yani penguenler sizin bildiğiniz gibi canlılar değiller şeklinde biliyorsunuz ki Gale'ın da uyarısı vardı. Burada da hatta orada bir pislikten bahsetmişti Gale. İşte Mortis de burada Mr. P. P'nin anlamı ne? Pislik mi şeklinde de oraya bir gönderme yaptığını düşünüyorum kendimce.
Au! Ay yine mi? Au!
Yeniden bir araya gelene kadar cadılar Bravlaryamınız kutlu olsun. <laughs> Au!
Ve gerçekten de inanılmaz güzel bir animasyon olmuş. Brawl Stars ve Brawl Stars Türkiye hesabı için. Yani Brawl Stars Türkiye çalışanlarının gerçekten ellerine sağlık diyorum. Bizi bu şekilde güzel bir animasyon hazırladıkları için. Evet sevgili dostlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı konusunda aşağıdan ücretsiz şekilde kanala abone olup videoya da bir tane like atarsanız gerçekten inanılmaz. Yani bu tarz videoların devamı konusunda bizlere büyük destek olmuş olursunuz. Tabii ki yine bu tarz önemli haberler olursa eğer Brawl Stars'la ilgili güncellemelerle alakalı, bir de biliyorsunuz ki Dünya Şampiyonası ve kulüplerle alakalı duyurular olacağını söylediler. İşte bunların haberlerini anlık olarak sizlerle paylaşmaya elimden geldiğince çaba göstereceğim. O yüzden oradaki zil tuşuna da basmayı unutmayın ki anlık videolardan haberdar olasınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.